Kim ne derse desin, ben hayatla mücadelemi tek başıma vermişim. En umutsuz günlerimi yanımda kimse olmadan, başımı yaslayacağım bir dostum olmadan def etmişim hayatımdan. Ben eller ne der duvarlarında çok ezildim. Şimdi kim ne derse desin, umurumda mı sanki? Bana akıl veren çok oldu bu zamana kadar. İş yanımda olmaya geldiğinde birer birer yok oldular. İyi günümde çok da sevenim oldu. Kötü günümde bir baktım ki hiçbiri yoktu. Zamanla anladım ki aslında hepsi boştu. En yakınım dediğim bile ilk fırsatta vurdu. Bu yüzden güvenim yok artık insanlara. Şimdi kim ne derse desin, umurumda mı sanki? Sevmek de bana uzak olsun. Sevdik de ne oldu sanki?